Hadi. Oyuncular. Başlaması, oyunun başlaması için kağıdı imzalayın. Teşekkürler. Oyunumuz başlıyor. İlk oyunumuzun adı Kırmızı Işık, Yeşil Işık. Çizgiyi ilk geçen kazanır. Kırmızı ışık, ay yeşil ışık, kırmızı ışık.
Dolu.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Dolu.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Dolu.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet, buyur. Lütfen odanıza geri geçin.
Oda neresi?
Şurası.
Oyun, oy.
Oyuncular size yemeğinizi vermek üzere buraya gelin. Buyur yemeğiniz.
Allah.
Yalnız bu
O yeri desteği. O.
oyunlar sonlandırabilir de şimdi.
Ola sola lile.
Evet, bu doğru.
Bir oyala yaparız.
Peki. Çıkın lütfen. Çarpı butonu, çarpı butonu oyunu sonlandırmayı derken yuvarlak butonu oyunda kalmayı. Oyuncu, oyuncu dört yüz elli altı lütfen bir şeye, bir tanesine basın. Bip, bip. En çok maviye basıldığı için bir oyun daha oynayacağız. Biz odalarımıza gidiyoruz. Siz de uyuyun. Uyan. Evet, ikinci oyunumuz için lütfen kapıdan giriniz. Evet. Şimdi hepiniz bir takım bulun.
Evet.
<laughs> Evet. Birinci oyun Bakşi. İkinci oyuna geçebilirsiniz. Ha, hadi yapabilirsin Atlas. Vurduk. Hadi. Üçüncü oyun beş taç. Yapabilirsin.
Yapabilirsin.
Teşekkürler, yapacağım. Oh. Nasıl yapacağım bunu? Oh, oh, onu at. Dördüncü. Beşinci. Gardiyanlar bakın yaptım gördüğünüz gibi. Tamam. Lütfen. Dördüncü oyun Topaç.